Hepinize merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. 2024 yılında yeni harita çıkmamıştı. Şimdiye kadar çıkan haritaların hepsi 2023 yılına aitti. Bugün 16 Eylül ve Here'ın 2024 Q2 haritası çıktı. Şimdi R-Link 2 sisteminde kullanılacak hale getireceğim ben. Dosyaları burada görebiliyorsunuz. Bu Türkiye haritası bu arada. Burada gördüğünüz gibi Speedcam yani hız kamerası dosyası eksik. Hız kamerası dosyasını da 2023 yılından buraya aktaracağım. Sadece indirdiğim sitede değil, çeşitli yerlerde de aradım ben. Aradığım yerde de hız kamerasının yeni versiyonunu bulamadım. Bu çok büyük bir değişiklik olmadığı anlamına da gelebilir veya eksik olarak yüklendiği anlamına da gelebilir. Evet, bunu da ekliyorum. Yani Speedcam dosyası Mart 2023'e ait ama hiç olmamasından iyidir. SKU Creator programını açıyorum. igo dosyalarını içeren bir content klasörü seçin diyordu. Content klasörünü seçtim. Buraya hepsini attı. Burada klasör ağacı yapısını kontrol et ve hataları düzelti seçtim. Daha sonra tüm dosyalar için STM kapıyı oluştura bastım. Daha sonra da tüm dosyalar için MD5 ve Update Checksum dosyalarını oluştura basacağım. SKU arşiv adına Turkey 2024.Q2 dedim. Evet. Bunu da oluşturduktan sonra SKU arşivi oluştur diyorum. Turkey 2024 Q2 dedim. SKU arşivi oluşturacak. Bunu nerede oluşturdu? İşte burada oluşturdu. Bakın R-Link klasörüne otomatik olarak attı. Şimdi bunu kopyalayacağım. Nerede oluşturdu bunu? 2024 Q2 klasörü içerisinde oluşturdu. SKU, R-Link ve R-Link klasörünü olduğu gibi kopyalıyorum ve ben şurada gördüğünüz SD karta bunu yükleyeceğim. Bilgisayarıma taktım. Kopyaladım ve buna FAT32 ile biçimlendirdim. SD karta şu anda bunu kopyalıyorum. Tabii burada bir uyarı yapmak istiyorum. Ben bu harita dosyalarını internette bir siteden indirdim. Sitenin dosya güvenliği nasıldır, virüs var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ben kendi aracımda kendi riskimi alarak bu haritayı deneyeceğim. Doğabilecek sorunlardan kanalım ve ben sorumlu değilim. Bunu indirmek, kullanmak tamamen kendi alacağınız risk ve karardır. Yani ben kendi aracımdaki deneyimi sadece sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi gidelim. SD kartımızı alıp araca götürüp haritamızı yükleyelim. Evet. Şimdi haritayı yükleyeceğiz ama daha öncesinde tabii haritanın hangi versiyonu yüklü onu görelim. Bakın 3B yapılarda Türkiye 2023 Q2 yüklü. Haritalara geldiğimizde Türkiye 2023 Q2 yüklü. Şimdi bundaki harita dosyamı yani 2024 Q2'yi yükleyeceğim. Evet, aygıt bağlanıyor diyor. Harita güncellemesi tamam diyorum. Buna da tamam diyorum ve harita güncellemesi başladı. Güncelleme tamamlandı. SD kartı çıkarıyorum ve bekliyorum. Evet, harita yüklendi. Benim aracımda Skin Patch 1.5 yüklü. Bunu küçülteyim. Hatta şöyle direkt kaydırayım. Şimdi haritaya bakalım. Versiyonu ne olmuş?
Türkiye 2024 Q2. Haritaya bakalım. Haritalar Türkiye 2024 Q2 oldu. Bende iki tane harita yüklü. 3B yapılarda görmüştük hatırlarsanız. Bir de Türkiye'nin 2023 03 Başarsoft haritası yüklü. İkisini de kullanabiliyorum. Harita dosyasını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi harita dosyası ile ilgili tekrar hatırlatmak istiyorum ki ben bu harita dosyasını bir siteden, bir navigasyon sitesinden indirdim. Dolayısıyla dosya güvenliği konusunda emin değilim, bilmiyorum ne olacağını. Gördüğünüz gibi ben sizinle sadece kendi aracımdaki deneyimimi paylaştım ve haritayı 2024 Q2'ye yani Haziran versiyonuna çevirmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.